Evet sevgili YouTube, hoş geldin. Türkiye'den bir stüdyonun geliştirdiği Cthulhu'ya maruz kalmış gemilerin poposunu temizleme oyunu olan Sunken Engine çıkmış. Ben bunun demosunu bir 100 dakika kadar oynamıştım. Şimdi ben demosunda çok keyif almıştım. Bakalım ne olmuş da. Aa, dükkan yıkık. Daha girişten. Ha, gemilerden ayıkladığımız Cthulhu parçacıklarını satabileceğiz galiba. Para üstü verme var. Keşke ayarlardan kapatsalar şu para üstü vermeyi. Gemilerden Cthulhu temizliyoruz arkadaşlar. Tatlı bir oyun. Sağdan soldan bir şeyler temizlemeyi seviyorsanız böyle bir işletmemiz var. Ve işletmemizin dışına çıkıp çok sokaklarda gezmiyoruz. Tabi her Lovecraftian oyunda olduğu gibi gemileri temizlerken gördüğümüz midyeler üzerine aşırı midyeden bir süre sonra bulantı gelecek ve akıl sağlığımızı kaybedeceğiz. Aha, gemi geldi. Gemi gelir yanaşır. Selamünaleyküm dayı. Is my ship ready? <laughs> Başka iş var mı acaba? Ama adam da demiyor ki lan bu gemiye hiçbir şey yapmamışsın, şuna bir kere daha bak demiyor. Hemen aldı gitti koca gemiyi. Bir dur diyemedik yani. Hah, gel bakalım başkan. Hop. Tamam, senden hiç konuşmuyorum zaten. Alıp gemiyi falan gidiyorsunuz oğlum. Deli gibi yaptınız kendinizi. Şimdi arkadaşlar bu tarz oyunlarda hep olduğu gibi gördüğünüz gibi midye falan toplayacağız. Çöp atacağız. Aslında hani çok sinirli bir McDonald's çalışanı gibiyiz. Bir süre sonra yavaş yavaş delireceğiz. Kendi ofisimizi de biraz toplayalım. Müşteri diyecek ki ne yapıyorsun sen burada, Cthulhu'ya kurban mı veriyorsun diyecek. Ya amelelik oyunları müthiş bir alt kategori oldu ve ben bayılıyorum amelelik oyunlarına. Bir de şimdi böyle varyasyonlu amelelik oyunları çıktı. Düz amelelikten sıkıldıysanız gelin Cthulhu ameleliği yapın. Oyunun adı nedir? Sunken Engine. Ulan Q ile arama varmış be. Cthulhu sen satıyoruz. Gemide Cthulhu var mı diye bakamadım son dakikada, neyse. Aa, bu ne ya? Kral sen hayırdır ya? Biz gemi bekliyorduk. Bir tane adam geldi ya. Bu ne oğlum? Herhalde fakiriz diye biraz aşağıdan başlıyoruz. Küçülmeye gitmişiz evet. Demoda ayı gibi gemi geliyordu. Herif de yani sandalda alkol partisi yapmış kendine. Ya da başkalarıyla, bilmiyorum. Yapmasan da yaptı derler.
Derler.
Aha evet bak, Cthulhu parçalarını satma gelmiş. Kendi ofisimizi de temizleyelim biraz. Şuna bak oğlum, Türkiye'mizden Dredge görünümlü Cthulhu oyunu çıkmış. Galiba şu anda bizim buranın tersane küçük olduğu için büyük gemiler gelmiyor. Demoda çünkü bizim bu tersane daha büyüktü. Bence biraz sonra tersaneyi geliştireceğiz ve gemiler gelecek. O gemiler gelecek be abi.
O gemi mutlaka gelecek bir gün Mecnun.
Gemim hazır mı? Hazır. Git. No offense ama bu Dredge'den daha iyi gibi. O başka bir oyun, bu başka bir oyun abi. Onda balıkçılık yapıyorsun. Bunu şey gibi düşün aslında. O Dredge'den dönen gemiyi temizleyen adamsın sen burada. Sadece sanat tarzı benziyor. Ki ona bakarsan Dredge de bu arada.
Selamun aleyküm.
Ananı avradını. Aa, gece olmuş ha. Oha, demin gündüz müydü? Şu gece gidilebilen yere gidelim lan o zaman. Gece barı. Gece barı. Çok içmişsin dostum. Gel seninle bir oyun oynayalım.
Ha, aşırı basic bir blackjack oynuyoruz şu an. 28 çok iyi lan bu arada. Tamam, 28'de kaldım. Hadi köyüne. Bir şey söyleyeyim mi? Ben buradan güzel para kaldırırım. Gel bakayım. Arkadaşlar kumar kötü bir alışkanlıktır. Kumara düşmeyin. Oh çok güzel. 28. 28 aşabilir mi lan? Yok ya, 28 iyi bir yer. Dur. Yok ya, nereye aşıyor? Patladı. Ananı ben patladım. Şimdi de kaybettiğim parayı geri kazanmam lazım. O yüzden tekrar 150 lira oynayacağım. Blackjack yaptı ama herif ya. Bir şey söyleyeyim mi? İnsanın kendi alın teriyle kazandığı helal para gibisi yok arkadaşlar. Kim ne derse desin. En güzeli helal para. Şurada ne yazıyorsa o. Hiç şeyle gerek yok yani. Ben sizi kumara bulaşmayın dedim. Niye? Gördünüz az önce kendi gözlerinizle gösterdim size. Kamu spotu gibi bir an yaşadık gerçekten. Hoş geldin dede. Ne istiyorsun anlat bakalım ha. Güzel güzel işler açılıyor. Ana Cthulhu gelmiş lan direkt. O ne lan, adam belirdi bir anda. Korkma lan. Nasıl gitti? Abi akşam oldu, ben gideyim. Amaç babanızın mirasını takip edin. Ya şaka maka gerçekten babamızın mirasını arıyoruz ya. İnanılmaz bir şey. Hala 1000 liramız yok ya. 600 liramız var bu kadar uğraşmaya. Aa, ne kadar pahalı her şey ya. Oo, Türk halıları da gelmiş yerim. Her şey çok pahalı ya. İlk güverte geliştirmeni satın al. Abi bulamıyorum güverte geliştirmesi ya. Şu değil mi güverte geliştirmesi? Herhalde bu 1000 lira diyor. 600'ü bassak 1200 yaparız. Ya şeytan gibi oradan. Tamam lan gidiyorum. Gel lan McGregor. Zaten çok para kazanılmıyor. Gel bakayım gel. Gel seni bir patlatayım gel. 26, 30. Oha 30'a geldim lan. Bok yedin oğlum. Oğlum bu zarlar hileli ha. 650 lira kazanmıştık bugün, az önce 300'ünü kaybettik. Yok hak ettim vallahi, hiçbir şey diyemiyorum ya. Abi yok yok. Biz alın terimizden vazgeçmiyoruz ya. Bu iş alın teri ya. Oğlum mahvolduk ya. Neyse seviye atladım en azından, bir şeydir. Geri zekalı gibi kumarda ne biçim para kaybettim ya. Kapıda birisi var diyor. Dur geldim. Alo. Babanızdan bir şey geldi diyor. Ver bakayım, babamın son mektubu. Ya he he. Aynen de. O ne lan? Ananı avradını. Allah. Eş. Oho. Buba. Babacığım. Oy. Baba koluna ne oldu? Aa! Allah Allah. Okey. Okey. Yerli ve milli Cthulhu oyunumuz hayırlı olsun ha. <laughs> Dayı sen bu kostümle bunu mu kontrol ediyorsun? <laughs> Helal olsun, işini ciddiye alan bir adammış ama. Ben sandalla bile açılacak olsam üniformamı giyerim. Atanamamış kaptanlara destek çıkmamız lazım. Belki kumarda kaybetmiştir abi, öyle deme. Olabilir kardeşim. Kumar çok kötü bir şey ya. Çok yanlış bir hobi. Hoş değil. Doğru doğru, Cthulhu delirtmiş. Çok fazla Cthulhu'ya maruz kalmaktan sıyırmış. Siz çıldırmışsınız. Evet, çıldırdım.
Evet, çıldırdım.
Kutulusuzluktan çıldırdım. Hala 1000 liramız yok. Dün 250 liramızı kaybetmesek şimdi paramız olabilirdi ama. Hocam öncelikle hoş geldiniz. Ha? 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 Ne diyorsun? Bir bak bakalım. <laughs> Belki adam kurda kurbağaya bir şeye dönüşür diye suratına tuttum kitabı ama hiçbir şey olmadı. Ha, ikinci seviyeye geçtim lan, yetenek alabilirim. Balık satıcısı. Kumar oynarken daha fazla bahis yatırabilmeni sağlar. Hayır hayır, saçmalamayın. Allah'ım kumara gidiyorum. Gel lan. 250 lira. Siz yapmayın. 27 oldum ya. Duracağım. Zaten herif 30 atıyor. Oğlum bunu böyle mi kodladınız ya? Gerçekten bunu böyle mi kodladınız oğlum? Bütün paramı kaybedeceğim lan. Yeah! Bitch! Yeah! Ya oğlum nasıl 31 atabilirsin ya? Nasıl 31 atabilirsin abi? Ben Sanity'yi buradan kaybettim abi asıl. Abi kaç kere tam 31 tutturacak bu herif? Bir tuhaflık var ha zar oyununda yani. Arkadaşlar 800 lirayla gittim, 79 lirayla döndüm. Şuna bak. Yalnız RNG değil yani, bayağı hile yapılıyor ha. Bütün tadım kaçtı vallahi ya. Ben oyunun niye mixed aldığını anladım abi. Dolandırıcılık ya bu. Yani 1000 liraya tersaneyi geliştirecektim, 800 liradaydım. Sonra kumar oynamaya gittim ve 70 lirayla geri döndüm. Bir kere daha oynasaydım kıçımda yumurta kıracaklardı. Ama tam şey olmadık mı? Ahraz zekasının yarısı gitmiş dok işçisi olmadık mı şu an?
Ha, sabahtan akşama temizlik yapıyorum. Bir kumarım var be. Kim ne diyecek?
Şey olduk yani. Tolstoy romanı karakteri gibi olduk yani. Bir kolumda olmasa böyle. Vladimir'den sen daha çok içme. Sapıttın.
Bırakın beni. Bir kumar keyfim var be.
Aşırı gerçekçi bir karakter oynuyoruz şu an. Toplumsal gerçekçi yani. Bir şey söyleyeyim mi? Kazandığımız paraları salak gibi harcamasak çoktan mekanımızı güncellemiştik. Ben bir şey söyleyeyim, ben kumara tövbe ettim dün gece itibariyle. Kumara tövbe ettim. Vallahi bıraktım kumarı. Bir şey söyleyeyim mi? Kumarımız mumarımız var ama iyi esnafız. Lan galiba biz bu oyunu seri yapacağız. Ben çok sardım.